Selam.
Merhaba.
Kafam, boyum kısa olmasına rağmen kafam çıkmadı.
<laughs> Biz aylar sonra mı ilk defa mı yine üçümüz sildim.
Kameranı sildin mi?
Üçümüz bir yere gidiyoruz. Çırağan'a gidiyoruz.
Çırağan Sarayı'na gidiyoruz.
Ben niye bir gariban gibi
Gelecek istasyon Oruç Reis Yüzyıl.
sığmıyorum ya böyle.
İki koltuğa üç kişi oturuyoruz.
Next station is Oruç Reis Yüzyıl.
Tamam tamam. Geleceğin mesleklerimizi söyleyelim. Ben oyuncuyum. Sen?
Sebze.
Sen?
Bilmiyorum.
Tek benimki belli. İnşallah.
Ne olacağız lan?
Biz bence harap olacağız ama.
Biz kaldık orada.
Biz harap olduk.
Neyse ben e, ünlü olayım, siz de influencer olun.
Var.
Şu an hiç çıkmadı.
<laughs>
İşte gerçek influencerlık.
Tamam.
Barbaros Hocam bunu izleyin lütfen.
Şu an herkes bize bakıyor.
Berber. Kanka kimse bize bakmıyor. Niye herkes bize bakıp diyor insanları bize
Kanka çok kalabalığız.
Sen öyle dediğin için.
baktırtıyorsun?
Mal, burası o kadar kalabalık ki.
Ve kimse bize bakmıyor. Ben şu an kimseyle baş başa geldim.
Ama utanmıyoruz. Yalan söylüyorlar.
Zeynep bu videoları bana da at yani videoları ben de kendi YouTube kanalıma atayım. Benim de YouTube kanalım var, abone olmayı unutmayın. Zaten bu benim YouTube kanalım, şu an atmış olacağım.
Evet, Açelya Delinkaya. Benim hiçbir şeyim yok. Hayır, bu, bu benim, bu bizimki. Benim kullandığım ama bizim içerik üretimimizi çektiğim.
Bu videoyu ben kendi kanalıma da atacağım.
Bu arada benim
Asansördeyiz. Arkadaşlar az önce asansördeydik.
Çok utandım ben.
Asansördeydik, bak tıklım tıklım içeride bir sürü insan var. Sonra biz gülüyoruz, tamam mı? Dediler ki vlog açın dedi. Nehir bana şey dedi, vlog aç dedi. Hiç utanmadan asla anksiyetem tutmadı. Vlogu bir açtım.
Kafamı açın memesine gömdüm yalnız.
Herkesi de şey yapıyorum böyle çekiyorum.
Açın. Fark ettin mi?
Öyle. Onu da ekleyeceğim zaten.
Neyse içecekleri gel aşağı. Evet aferin sana. Ne büyük marka. Çok aşırı utandım. Şu anda korkum geliyor utançtan. Çişim geldi utanmaktan.
Sen dedin ama aç diye.
Kanka ben ne bileyim sana açacağım. Hadi dedim yiyorsa aç dedim açtı.
Açtım. <laughs> Açtım.
Şey var ya yapamazsın da izle.
Kanka seslenmeyen söyleyelim.
Bakın. Benim okulum şurası. Mimar Sinan.
İnşallah Açı bu sene burayı kazanacak arkadaşlar. Üniversitesi güzel sanatlar mı?
Amin. Evet, konservatuar tiyatro.
Sen niye benim telefonumu kendi telefonumu şimdi aldın?
Benim zaten.
<laughs> Dedikodu yaparken yakalandık.
Nereye zoomladı?
<laughs>
Şimdi gidiyoruz.
Beni. Ben on üç yaşına kadar altıma işedim. Aramızda kalsın arkadaşlar.
Tüm YouTube duydu.
Ay Nehir hala besle şu an.
Bu arada herkes bana güveniyor burada. Çünkü mesela Zeynep'in falan bütün Instagram hesaplarını falan şifresi bende de, Nehir'in de öyle. Hepsinin telefonuna parmak izi
Benim
Benim
Face I D falan.
e-postam sende.
Instagram hesabım sende mi?
E-post. Benim e-posta hesabım bu kızda.
<laughs> iCloud efekti
Benim banka kartı şifrem sende.
Kanka dopingi buna verdim ya.
Dopingi.
Çok yakın olduk.
Dopingi.
Benim banka kartım sende.
E-postamı da vermek zorunda.
Banka kartı.
Ha, biz abarttık mı biraz?
Ağası var mı? Beni dolandırma Zeynep. Beni dolandırma.
Çok yakın olduk.
Ayça'nın şey ay, Nehir'in banka hesabı bende. Benim e-postam açtı.
La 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 la.
Bilmiyorum yani ne olacak.
Benim neyim sizce?
Kanka elbet bir şeyim vardır ya.
Her şeyim var ya. Ben bir şey saklamıyorum.
Evet.
Ya
Biz çok samimi olduk.
Biz biraz abarttık. Mesela biz görüntülü konuşuyoruz. Duş alanımız var mesela. Duşta sabitliyor telefonu.
Zeynep!
Aa, kötü bir şey demiyorum ki.
Adam duyuyor.
Ya da
Kör.
tuvaletini yaparken görüntü arıyor.
Salak mısın?
Gerçi beni keseliyor.
Asla utanmamız yok yani.
Cidden bu arada ben Nehir'lere gittim. Nehir bana sırtını keseletti. İki saat.
Buraları kırpın ha. Buralar mahrem.
Yo bu arada.
Ben biraz sırtını yiyeyim.
Ne yazdı? Doğuracağım şimdi.
Baylama Rocky.
O bildirimim geldi.
Sonunda geldi. Senin bildirimin var ya. Böyle giriş yapmak istemezdim.
Yapsın kanka. Bir saniye
Hello.
Geldik şimdi.
lütfen.
Evet arkadaşlar, Çırağan'a geldik. İki, bir latte, iki cappuccino söyledik.
Yorulduk gerçekten. Bir de kurabiye söyledik.
İki de kurabiye söyledik. Oturuyoruz.
Evet gerçekten. Ama bir şey değil mi? Ambiyans falan çok iyi bu arada.
Kurabiyeleri bunlar söyledi, ben yiyeceğim. <laughs> Yiyebileyim. <clears throat> Zengin gülüşü. Aç, hazır mısın? <laughs> Çok soğuk, çok hoşuma gitti.
Sonunda akındı resmen. Tamam bir dakika ben atacağım o zengin gülüşü.
Fotoğrafımı çerçevesi.
Ne kadar itici bir gülüş attım.
Ay, şuna bir tane çeksene.
Ben hiç bir zengin gülüşü atar mısın?
Zengin gülüşü at, geri zekalı.
Atıyorum, ses çıkmıyor işte.
Zenginler sa... Bu kız sakattır.
Bakın sizden bahsediyor.
Bebek. Aa!
Mantalarınız böyle şey yap.
İltifat ettim ama ben biraz geç anladım.
Neden utançlı alıcılar?
Bir şey diyeceğim. Bu ne? Çok iyi.
Sultan Süleyman'ın cesi şey koydu, ceketi cesedi.
Ya gerizekalı her şeye bir anlam yüklüyor.
Anlamsız olsa niye orada olsun?
Pahalı.
Kanka reklam.
Aynen.
Victoria's Secret supermodel Adriana Lima.
Kanka ulaşabilir
Run. Şeye benziyor. Oo Alizade de burada. <laughs> Tantuniler.
Oo.
Adam şeye benziyor.
Arkadaşlar. Bu arada benim vlogum var.
Arkadaşlar, kızların samimi olma seviyesi
Vallahi
Ee, mekana geldik. Mekan çok kalabalık. O yüzden masaları birleştirdik.
Halay çekiyor ya.
ve çok samimi olduk.
Evet. Her şeyimizi öğrendiler.
Böyle böyle.
<laughs>
Ya bir daha yap. Böyle.
Pembe montum benim olsun mu? Olsun mu?
Olmasın mı? Ben pembelerini çok seviyorum ama.
Ve çocuk sevgisi arkadaşlar. Bunlar çok nadir görebileceğiniz dakikalar.
Bak ne kadar güzel gözüküyorsun. El salla. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi Nehir'e bisiklet almaya geldik. Çünkü Nehir üşüdü bu arada. Soğuk burası.
Ben donuyorum, donuyorum.
Nehir. Bak. Sezen çalar mısın?
Ben koşuyorum.
Be.
Benden sonra Berkan, Berkan devam ediyor.
Berkan Sezen çalar mısın?
Çektiğiniz videoları beni...
Biz seninle gülüşürdük.
Martılar ağlardı çöplüklerde,
Çöplüklerde biz seninle gülüşürdük.
biz seninle gülüşürdük.
Her gece biz durmadan sevişirdik.
Biz durmadan sevişirdik.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik.
Biz durmadan sevişirdik.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Mum gibi, mum gibi. Bırak ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip de geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Mum gibi, mum gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Önce karşıdan karşıya geçmeyi bekliyoruz. Abla kafasına poşet taktı. Ablanın zekası.
Tırnağımı hangi pinç kırmış?
Abla baktı.
Hangi?
Şimdi ne, bu neydi? İ E T T'ydi.
Arkadaşlar Zeynep'e damgamı vurdum.
Hadi el salla.
Aç.
Tut şunu tut, ben düşeceğim, ben tut şunu.
Çarpıldık.
Ortadaki.
Damgaladım.
Böyle çek, böyle çek.
El sallayın.
Kaptan sıkmıyor. <laughs> Laf ediyor.
Kaptan.
Alma.
Alma alma. Sığmıyor.
O ne?
Oo.
Allah seni kahretmesin. Nasıl?
Ayça buraya bir damga bıraktı. Nehir'in oturduğu yere bakar mısınız? Rezil kız bizi yine rezil etti.
Her yere girdi. Şarkı söyleyeyim.
Hele bu nedir? Acaba bunun dövmesini buraya yaptırayım mı? Orta... Evet. Yola bu arkadaş ve bu arkadaşla devam ediyoruz.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Çırağan'dan semte gidiyoruz.
Ayça bize.
Bir düşüş yaşadık. Osmanlı böyle çökmedi.
Bağırma mal. İyi ki doğdun Ayçi.
Doğdun. Ben <laughs>
Final salak.
ben gaza geldim.
İyi ki doğdun Ayçi.
Açi, ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıl.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Dilek tut, dilek tut, dilek tut.
Tuttum tuttum tuttum. Biri yanmıyor zaten.
<laughs> Gariban.
Bitti.
Ne dilek tuttun?
Arkadaşlar içim
Ben gerizekalı mıyım?
Ben gerizekalı mıyım?
Aramızda bir şey, bize ilgili değil. Bu da eşeğin
Evet,
en fazla
dibi.
final kapanışı yeter. Şu an semtte doğum günü kutladım.
<laughs> Aklıma Nisa geldi.
Nisa'yı çağır. Ay bu ne hamur? Kanka hamur.
şeker hamuru.
Ağır hamurum.
Ee, Çırağan'dan buraya gelmek nasıl bir duygu? <laughs>
Çok elit.
Bir düşüş yaşadık.
Peşimize döndük yalnız.
Ama bak orada kutlayacaktık normalde. Yağmur yağdı.
Zeynep çantam ver. <laughs> Kan şekerim düştü.
Bir dakika. Arkadaşlar bugün kapatışı da burada <laughs> burada yapıyoruz.
Al al al.
<laughs> Aç göz dayanamıyor. Görüşürüz.
Güle güle.
Bye.
Öpüyorum dur dur. Like atmayı. Ya ne like at.
Bye. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı. Like atmayı.
Bunu gene götürecek. Like atmayı, abone olmayı.
Abone.
Ee, başka?
Takip etmeyi unutmayın.
Mal abone olmak aynı bok. Bir de ya, yorum yazmayı unutmayın. Evet değil mi? Aç el salla.
Hadi inşallah aç.
Aa, <laughs> bu oturdun sandım.
Bye bye.
Öpüyoruz. Çırağan Sarayı'dır. Çırağan. Çırağan Sarayı'dır ha. Kimse bize. Kapat.